Merhaba çocuklar, nasılsınız? Keyifleriniz nasıl? Evet, bugün biz Ayşe ile birlikte hikaye okumak yerine üç tane resmimiz var. Onun hakkında konuşmak istiyoruz. Ama önce hikaye resimleri göstereceğim. Sonra sizleri düşünmeye bırakacağım. Peşine de ben kendi yorumumu yapacağım. Böylece bir sürü yorum çıkacak, bir sürü farklı yorumlar çıkacak. Hadi gelin beraber yapalım. Şimdi öncelikle burada kim var? Hmm, sanırım alışveriş yapan bir hanımefendi var değil mi? Bol bol paketleri var elinde. Peki buradaki resimde neler var? İki tane beyefendi marketteler. Hmm. Peki burada ne var? Bir kız çocuğu var ip atlayan ve manav var. Manav sahibi herhalde çalışanı yerde düşen şeyleri alıyor. Peki sorumuz geliyor. Sizce kimlerin yardıma ihtiyacı var bu resimlerde? Nasıl bir yardım olmalı? Evet, sizleri belli bir süre yalnız bıraktık. Sessiz bıraktık. Şimdi sizler konuştunuz. E sizin de konuşmaya hakkınız var değil mi? Hemen ben her şeyi söylersem siz nasıl konuşacak, yorum yapacaksınız? Evet, şimdi ben kendi yorumumu yapayım dedim. Şimdi ne yapalım? Hmm, buradaki hanımefendinin poşetleri taşımasına yardımcı olabiliriz değil mi? Burada da sanırım sağdaki beyefendi, yeşil tişörtlü beyefendi yukarıdaki raftaki şeylere ulaşamıyor. Yanındaki beyefendiden yardım isteyebilir. O zaman hedefine ulaşmış olur. Burada da manavda bir şeyler dökülmüş yerlere değil mi? Ya ip atlayan kız bu at, dağıtmış olabilir ya da bozmasa bile yanındaki abisine yardım edebilir. Evet, bunlar benim görüşlerim. Sizler ne gördünüz acaba? Evet çocuklar, bugünlük bizden bu kadar. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Peki sen ihtiyacı olan insanlara yardım eder misin küçük arkadaşım?